Merhaba gençlerim. Bu videoda size iki bin yirmi bir A Y T sınavında çıkan zor bir integral sorusuna alternatif bir çözüm anlatacağım. Bu sorunun normal çözümü çok uzun ve işlem gerektiriyor. İsterseniz diğer kanalların çözümlerini açıp izleyebilirsiniz. Biz o çözümle ilgilenmeyeceğiz ve biraz yorum katarak bu soruyu çok daha kısa sürede çözeceğiz. Şimdi soruya geçelim. Dik koordinat düzleminde f fonksiyonu türevi olan f üssü fonksiyonun grafiğinin eksi üç ile yirmi kapalı aralığındaki görünümü verilmiştir. Bu grafikle x ekseni arasında kalan bölgenin alanları da yandaki şekilde gösterilmiştir. Gördüğünüz gibi içeri alanları kaç birim kare olduğu yazılmış. F eksi üç iki olduğuna göre f fonksiyonunun eksi üç ile yirmi aralığında kaç farklı kökü vardır diye soruluyor. Bir fonksiyonun kökünün grafikle ilişkisini bir bakmamız gerekiyor. Bir x y ekseni çiziyorum. Buraya da rastgele bir f fonksiyonu çizdim. Bir fonksiyonun grafiğinin x ekseni kestiği noktalarda kökü vardır. Yani buradaki a noktasını eğer ben fonksiyona koyarsam mutlaka ve mutlaka sıfır gelir. Tekrar ediyorum. Bir fonksiyonun grafiğinin x eksenini kestiği noktalarda kökleri vardır. Ve bir a noktası f fonksiyonunun kökü ise f fonksiyonu a'nın solunda ve sağında ayrı işaretler alır. Burada solunda eksi, sağında artı işaret alıyor. Azalan bir fonksiyon çizsem tam tersi, sağında eksi, solunda artı işaret alacaktı. Yani bir fonksiyonun A noktasında kökü varsa A noktasının üstünden geçerken fonksiyonun işaret değiştirmesi gerekiyor. Ya eksiden artıya ya da artıdan eksiye geçmesi gerekiyor. Mesela f iki örnek alalım yedi olsun. F sekiz de eksi beş olsun. Gördüğünüz gibi artıdan eksiye geçtiği için biz burada şöyle bir yorum yapabiliriz. Bu f fonksiyonunun iki ile sekiz arasında bir yerde mutlaka bir kökü vardır. Tamam, şimdi bu bilgi cepte. Şimdi integral ve türevle bağlantısına bakalım. Bir fonksiyonun türevinin grafiği verilmişse size bu grafiğin altında kalan alan, daha doğrusu grafikte x ekseni arasında kalan alan fonksiyondaki değişimi verir. Bunu şöyle örnekleyebiliriz. Bir hız zaman grafiğinde eğrinin altında kalan alan bize yolu verir. Ve yolun türevi de her zaman hızı verir. Gördüğünüz gibi aslında buradaki eğri hız değil, yolun türevinin grafiği. Ve bu türevinin altında kalan alan Bize yolu verir. Yani aracın ne kadar yol kat ettiğini verir. O zaman bunu sorumuza uygulayalım. F fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş ve bu eğri ile x ekseni arasında kalan alanlar verilmiş. Demek ki bu aralıkta fonksiyonun görüntüsü dört azalmış. Biliyorsunuz aşağı doğru olduğu zaman alan integrale eksi yansır. Bu aralıkta fonksiyonun görüntüleri altı artmış. Bu aralıkta iki azalmış. Bu aralıkta da beş artmış. Peki o zaman başlıyorum. Şimdi f eksi üç iki idi. İlk önce fonksiyonum dört azalacak. Yani bundan dört çıkarıyorum. Eksi iki oldu. F bir yerde eksi iki oldu. Burası önemli nerede oldu? Önemli olan burada görüntünün işaret değiştirdiği. Demek ki burada kökün üstünden atlamış ve fonksiyon işaret değiştirmiş. O zaman bu aralıkta mutlaka bir tane kökü var. Devam edelim. Sonra fonksiyon altı artmış. O zaman bir altı ekleyeyim. dört oldu. F bir yerde dört oldu. Gördüğünüz gibi burada da görüntü eksiden artıya geçmiş. Yani bir kökün daha üstünden atlamış. O zaman bu aralıkta da mutlaka bir kökü daha vardır. Şuraya geçelim. Şu anda dörtteyiz. Sonra iki azalmış. Şimdi bundan iki çıkarırsam f bir şey iki olur. Burada işaret değişmemiş. dört iki olmuş. Artı dört artı iki olmuş. Gördüğünüz gibi işaret değişmemiş. Bu aralıkta bir kökü yoktur. Sonra beş artmış. O zaman ikiye de beş eklersem en son f bir yerde yedi olmuş. Gördüğünüz gibi burada da işaret değişmemiş. O zaman fonksiyonun burada da kökü yoktur. Peki kaç tane kökü kesin olarak bu aralıktadır? Gördüğünüz gibi bir tane burada, bir tane burada. Toplam iki farklı kökü eksi üç ile yirmi arasındadır. Matematikte tabii ki ezber var. Sadece ezber yapmak soruları çözmek için yeterli değildir. Bu ezberleri niye yaptığınızı ve bunların anlamlarını da bilmeniz gerekiyor. Bunlar kazanımlardır. M E B'in kazanımlarıdır ve ÖSYM de bu kazanımları mutlaka kontrol eder. Gördüğünüz gibi neredeyse otuz saniyenin altında bu soruyu gözünüzle bile çözebilirsiniz. Kaleme gerek yok. Yani yapacağınız iş ikiden başlayıp gördüğünüz gibi artış azalışları burada ekleyip işaret değişiyor mu bakmak. Umarım bu soruda güzel bir bakış açısı katmıştır size. Aklınızda yeni pencereler açmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler diliyorum.